Bugün babaanneyi ziyarete gidiyoruz gıt gıt.
Oyuncu aile.
Evet canlar, duydunuz, bugün arkadaşımızın babaannesini ziyarete gidiyoruz daha doğrusu. Yani arkadaşımızın büyük ninesini. Yer kaldı mı? Kaldı, gidiyoruz, taksiye bindik.
Aa, taksi niye tersler onlar?
Bilmiyorum. Şu an canlar altı kişi gidiyoruz hep birlikte.
Niye böyle oturuyorlar? <laughs>
Oyun başlayacak. Evet, taksi hareket etti, hikaye yükleniyor. Canlar bir hikaye tarzında bir oyun. Eğlenceli de bir oyun olduğunu düşünüyorum. Bakalım hikaye bize ne anlatacak. Şu an geldik sanırım. Hey çocuklar, büyük annemizin evine geldiğiniz için çok sevindim diyor. Bu mu büyük anne?
Hepinizle tanışmak bir zevkti.
Sen niye mutsuzsun? Doğum günü partim için her şeyi ayarlamayı yeni bitirdik diyor canlar. Parti hazırlamışlar bize.
Sadece birkaç şey pişirmeyi bitirmeliyim. Ancak kendinizi evde...
Hissetmekten çekinmeyin diyor.
Okuyamadım. <laughs>
Şu an kapıya gideceğiz canlar. Büyük annenin yanına gidiyoruz. Tatlış minnaşsın ama sen niye böyle suratsızsın?
Evet.
Suratını asmış bize bak.
Kızdım. Ya bu kadar çocuk niye geldiniz diyor ya.
Geldiğimiz için pişman mı oldun? <laughs>
Eve misafir istemiyorum diyor. <laughs>
Peki çocuklar ne düşünüyorsunuz diyor. Bence güzel güzel bir parti evi. Güzel süslemişsiniz.
Harika görünüyor.
Bu diğer arkadaşlar da konuşturmuş gibi oluyor. Büyük anne burada yemek pişiriyor. Televizyon izleyebiliyor musun? Çizgi film var mı? Oyuncu ailenin yeni videosu yayınlanmış mı? Bakayım ona saat on iki olmuş mu?
<laughs> Etrafa bakmaktan çekinmeyin diyor. İstediğiniz her yere bakabilirsiniz diyor.
Etrafı gezebiliyoruz ama canlar izin almadan da yukarılara çıkmayalım. Zaten izin vermiyor. Misafirliğe gittiğin zaman ne yapıyorsun? İzin almadan bir yerlere gitmiyorsun. Çocuklar bakın ne buldum diyor.
Evet.
Nerede ne buldun? Ne buldun? Ne, nerede?
Hanginiz? Hanginiz?
Nerede buldun? Ne buldun?
Ne buldun? Bu ne?
Ha burayı mı buldun? Ha giriliyor.
Aa, kilitli bir.
Değil, giriliyor.
Emin değilim, belki hediye diyor. Şu, şu kasayı söylüyor.
Sanırım buradan bahsediyor. Aynen. Burada bir şey var. Bizi duymadan önce sessiz olmalıyız diyor. Bir dakika, niye biz gizli bir şeyler yapıyoruz? Sorsak ya bunda ne var diye.
Aynen aynen ne oluyor diye.
Büyükanne çok tatlı. Aa Jerry geldi.
Her şey yolunda mı diyor.
Yolunda yolunda dostum, yolunda.
Oo evet, harika parti. Sanırım Jerry'e de söylemeyeceğiz.
Aynen. Tamam, büyükanne bize ünlü hamburgerlerini ve el yapımı kurabiyelerini yapmayı bitirdi diyor. Vay, hadi gidelim yiyelim.
Kulağa lezzetli geliyor.
Büyükanne nerede kurabiye? Aa, ayağım yandı.
Hadi gidip yemek yiyelim.
<laughs> Bak elinde hep bir sopayla geziyor, bir tedirginim. Şunu bırak artık, açmayı bitirdiysen.
O sopa değil canım, işte şey merdane.
Merdaneyle geziyor. Çok güzel, oturduk yemek yiyeceğiz.
Yemek yiyeceğiz. Parti müziğimiz çalıyor. Nem nem nem.
Nam nam nam. Aa ben de yiyebiliyorum. Hı, harika.
Vay canına.
Ha, bu, kur- bu kurabiye bir harika.
Bu harika.
Şunu da yiyeyim elimdekini. Çok lezzetli falan dedik canlar. Konuşuyoruz ya, hep birlikte parti evine girdik. Babaanne bize hamburger ve kurabiyeler hazırladı.
Evet.
Hikaye nasıl ilerleyecek bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Hepinizin hoşuna gittiğine çok sevindim.
Ya teşekkür ederiz. Bizim için böyle güzel kurabiyeler falan hazırladı da ben burada niye kalkamıyorum? Yapıştırıcı mı sürdünüz altıma?
Aa, biri kendimi iyi hissedemiyorum diyor.
Kalkamıyorum. Kim?
Hayır. Oh tatlım, herhangi bir şey alerjim mi var diyor.
Yer fıstığına alerjim var diyor Serga. Sanırım çikolatalı cipsler diyor. Acil bir durum için yanında bir şeyler getirdin mi? İğne mi iğne hap map getirdin, neredesin? Şu bak bu.
Ay olamaz. Evet çantamda diyor.
Dostum sen ne yedin de alerji yaptın ya?
Çabuk çantanı bulalım.
Çantayı bulmalıyız hızlı bir şekilde. Kalkabilirsek çantayı arayacağız da bulacağız. Kaldır beni.
Ama kaldırmıyor. Herkes oturduğu yerde.
Ha kalktık, tamam. Çantayı aramamız lazım.
Ay işte şu değil mi?
Sergen çantası.
Ne ara buldun?
Çantamı bulduğun için çok teşekkür ederim diyor.
Neredeymiş?
Şu kilitli şeyin üstündeymiş.
Aa, güzel güzel, tamam buldular canlar en azından. Şu an alerjisi var mı yok mu bileceğiz yani. Eğer bir şey varsa da ambulans çağıracağız.
Arkadaşlarımla bir yere gittiğimde birinin her zaman bir şeye alerjisi olduğunu hissediyorum.
Parti başlamadan önce yatılı kalmak için bazı ikramlar toplamak için mağazaya koşacağım diyor. Böylece alerjik şeyler almam falan dedi ama biz niye yatılı kalıyoruz ya? Ben eve gitmek istiyorum. Parti tam güzel de hoş. Eve gidemiyorum.
Büyük anne, evet bırakmıyor bizi.
Tamam biz de yardım edeceğiz. Etrafı temizleyecekmişiz canlar. Güzel, şunlar mı temizleme şeyleri? Hayır.
Teşekkür ederim. Hepiniz çok naziksiniz diyor büyük anne.
Şu an etrafı dağıttığımız için birazcık yani parti martı verildi sonuçta, bunları temizleyeceğiz. Al Aa, alabiliyorum, tamam çok güzel. Şunları temizleyelim canlar hızlı bir şekilde.
Evet. Keşke bizde de böyle olsa ya.
Büyük anne de gece yatılı kalmak için bir şeyler hazırlayacakmış bize. Ama ben eve gitmek istiyorum ya.
Bir şey diyorum. Evet. Niye biz büyük anne de yatılı kalıyoruz?
Anne babamızın haberi var mı? Anne babamızın haberi var mı bu durumdan?
Tam olarak neden biz yatılı kalıyoruz? Ne koyacağız buraya?
Ben de bilmiyorum. Şu an koyamadım ama etrafı temizledik diye düşünüyorum.
Ekmekleri mi koyacağız?
Güzel. İyi iş çocuklar, temizlememe yardım ettiğiniz için teşekkürler diyor. Büyük anne geri döndüğünde mutlu olacakmış.
Büyük anne yukarıya dinlenmeye mi gitti yoksa?
Aa, televizyon izleyebiliriz diyor. Güzel, televizyon izleyelim. Oyuncu ailenin yeni videosu paylaşılmıştır. Saat on iki oldu bile. Ben niye oturamıyorum?
Evet, hadi bakalım hadi.
Oturamıyorum.
Biz şeyin üstünde dönüp duruyoruz.
Aa, oturduk oturduk güzel. Açın dostum, oyuncu aile yazıyorsunuz, oraya çıkıyor. Vaa, ürkütücü görünüyordu. Televizyonda ürkütücü bir şeyler mi çıktı? Evet buna katılıyorum diyor veya dışarıdan bir ses geldi bilmiyorum.
Ne oluyor? Geç olmaya başladı. Sence yatağa gitmeli miyiz?
Ya biz kendi evimize gidelim. Kedi niye böyle şişman?
Evet, bu kedi niye böyle ya?
Büyük anne buna besliye besliye kocaman olmuş. Hadi yatağa gidiyoruz sanırım canlar. Akşam oldu, yatıyoruz. Bırakırsanız gideceğiz.
Hadi artık. Hadi gidelim.
Şu an yatmaya gidiyoruz sanırım canlar. Yukarıda yatakhaneye, yatakhane demeyeyim de daha doğrusu yatacağımız odayı bulacağız. Oo, aa, bizim için hazırlamış ile büyük anne.
Oo, bayağı da yatak var ve renkli.
Burada ben yatacağım. Odan çok havalı görünüyor diyor biri. Yatabiliriz dostum, yatabiliriz.
Işıkları yakalım bence.
Aynen şöyle gece lambasını yakabiliyoruz. Jerry'nin odasında oyna diyor canlar.
Hayır, alamadık.
Şu an Jerry'nin odasında yatmadan önce oynuyoruz bir tur. Hop.
Hoppa. Get, gitmedi.
Atamıyorum sanırım, bir dakika. Şununla da oynayalım.
Hayır, çalamıyoruz.
Bununla da oynayalım.
Çaldık mı?
Şu an farklı, aynen farklı farklı şeylerle oynuyoruz.
E, evet.
Yani zaman geçiriyoruz. Büyük annenin gelmesini bekliyoruz sanırım. Şu an canlar alarm var diyor evde. Duyarsak diyor zaten bir şeylerin ters gittiğini anlarız diyor Jerry.
Tamam, çok iyi. İyi geceler çocuklar.
İyi geceler çocuklar.
Ah çocuklar, bunu duydunuz mu?
Bence bir yıldırım çarptı yani dışarıdan gök gürültü sesi geldi. Neyi? Neyi duyduk? Ama ben duyuyorum şu an gök gürültü sesi var.
İşte yine orada.
Dostum bir dakika, ne oluyor? Kalkamıyorum da yatağımdan. Çok ağır geldi uykum.
Neler oluyor, her şey yolunda mı?
Dostum gidip bakalım mı? Aşağı inen bazı yüksek... Aşağıda diyor bazı yüksek sesler var diyor ama bence gök gürültüsü.
Eminim büyük annem geri dönüyordur.
Bence de bence de sorun yok, hadi yatalım.
Her ihtimale karşı kontrol edelim mi?
Ya güzel güzel yatıyoruz. Çıkmayalım şu odadan.
Evet, belki yardıma ihtiyacı vardır diyoruz.
Ha ben öyle bir şey demedim. Ben öyle bir şey demedim.
<laughs>
Hadi gidelim. Hadi tamam, hadi gidelim bakalım.
Hadi kalkın gidiyoruz. Kalkın ama hep birlikte gidilir. Öyle tek başımıza gidilmez.
Hadi koş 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 bizi de bekleyin, bizi de bekleyin.
Çabuk. Allah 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 Allah.
Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ha şu an bir şey gözükmüyor. Hadi gidip yatalım geri.
Hadi. Endişelenecek bir şey yok.
Endişelenecek bir şey yok bence de. Hadi aynı fikirde bak, hadi gidip yatalım diyor.
Hadi çıkalım. Ah çocuklar, sanırım büyük anne uyuyor olabilir.
Bence de uyuyordur, onun sesidir yani.
Nasıl yani? Merdivenlere bak, aşağı iniyor.
Buradan aşağı inen merdiven mi var? Bir dakika, nasıl?
Hayır.
Anam büyük anne geldi. Büyük anne sen uyur gezer misin?
Büyük anne ne yapıyorsun? Uyandın mı?
Aa büyük anne uyur gezermiş. Ondan kaç diyor.
Aa, uykusunda kim bilir ne görüyor?
Dostum büyük anne emin misin? Ne yapıyorsun sen? Uyur gezer mi oldun dostum? Bir dakika, yanlış yere gidiyorsun.
Uyur gezer olmuş büyük anne ya. Evin içinde bir sağa bir sola do- dolanıyor.
Jerry diyor ki merak etme diyor. Jerry alışkınmış bu durumlar. Onun yatağa dönmesine diyor yardımcı olacağım diyor. Büyük anne ne yapıyorsun? Bir dakika bir dakika gelme büyük anne, ne yapıyorsun dostum?
Büyük anne gelemiyor yukarıya.
Ha biz de yukarı çıkamıyoruz.
Ay hayır. Ciddi olamazsın.
Tamam büyük anne, bizim peşimizi bırakabilirsin.
Ya büyük anne ya. Bizi bir sal büyük anne ya.
Şu an güzel, oraya gelirse buraya gideceğim. Buraya gelirse oraya gideceğim. Yukarı çıktı zaten şu. Dostum bana mı takıldın? Bana mı takıldın?
Aa, geliyor. Aa, büyük anne de zıplıyor.
Zıplayamıyorsun, orada kaldın. Nanik nan. Aa zıpladı geliyor.
Hayır zıpladı büyük anne.
Dostum sakin ol. Dostum sakin ol.
Sen rüyanda ne görüyorsun da bu kadar heyecanlandın ya?
Bence de Survivor parkurunda mısın? Lütfen git yatağına yat.
Sen yaşlısın. Bak bu kadar eziyet etme kendine. Bir yerin tutulacak. Nereye çıktın sen? Hoparlörün üstüne mi çıktın?
Şu an herkes burada. Güzel, burada kalalım. Bence de burada kalalım. Az önce ne oldu diyor. Şimdi büyük... Ay, uy uyumaya mı gidiyorsun dostum? Uyumaya git, biz de uyumaya gidiyoruz. Tamam.
Ya bir dakika ama.
Uyumaya gitti. Çok güzel.
Evet, daha önce hiç böyle bir şey yaptığını görmemiştim diyor.
Ya büyük anne uyur gezermiş aslında. Belki odasına geri dönmüştür diyor. Odasına geri döndüğünü biz gördük aslında. Bak buradan girmişti. Ya bunu tekrar yaparsa diyor, ya tekrar uyur gezerlik yaparsa diye düşünüyoruz canlar. Ha, kapısını kapatacağız. Tekrardan uyur gezerlik yapmasın diye.
Büyük annemin aşağıda bir yerde tahta tahtaları varmış. Onlar şey yapacaklarmış.
Aynen.
Kapıyı kapatacaklarmış.
Hadi gidip bulalım dostum. Hadi şu kapıyı açarsanız gidip bulacağız.
Evet, bir salın bizi.
Gitar da var. Gitar da çalabiliyoruz. Tamam güzel.
Bir salın bizi.
Şimdi tahtaları toplayıp büyükannenin kapısını kapatacağız. Tekrar uyur gezerlik yapmasın diye.
Sabah olunca açarız büyük anne. Sen merak etme. Biz senin için şimdi dur şurada bir yerde bulacağız.
Dostum tahta bulabilir miyim? Ha bir dakika, şu tahta. Aldık, güzel. Başka tahta var mı? Uzun çubuk.
Şurada mı vardı? Hayır, yanlış gördüm.
Ay şu an yeteri kadar tahta topladık bence. Şurada varsa burada vardır canlar. Burası gizliydi.
Ha burada var.
Ha var, çok güzel. Bunu...
Aldım aldım, güzel güzel. Şimdi bu tahtaları götürüp canlar kapısına çakacağız.
Çabuk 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 çabuk. Büyük anne uyanıp çıkmadan oradan.
Dostum tamam, şunu da koyduğum zaman oh tamam, artık çıkamaz büyük anne. Uyur gezerlik yapsa da kendi odasına dönüp durur. Biz gidip yatalım hadi. Canlar yeni bir ses geldi, dedik ki artık bu evden gidelim dedik yani. Daha sonra da bu Jerry dedi ki büyük annenin torunu.
Evet.
Büyük annem dedi kapıyı kilitliyor, alarmı var, gidemeyiz filan derken şu an muhabbet edip bir karar almaya çalışıyorlar. Biz de bekliyoruz bir karar alsalar da gitsek diye. Yukarıda bir anahtar buldular. Dostum hadi o anahtarı getir getir, şu şeyi açacağız sanırım.
Evet.
Nerede o anahtar?
Çıkış kapısına bul, buldunuz mu? Alın. Alın.
Alsanıza dostum şu anahtarı. Aldı biri. Ben mi aldım? Kim aldı? Hadi gidelim. Hadi gidelim. Açın şu kutuyu. Buradan da sanırım Bodrum'a ineceğiz canlar. Gizemleri çözeceğiz.
Orada bir şifreli kapı falan var.
Aç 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 aç. Hep birlikte bekliyoruz bak. Aç artık şunu. Dostum açamıyorsun gibi.
İçinde bir anahtar daha çıktı.
Bu anahtar burayı açıyor sanırım canlar. Bodrum'a gideceğiz. Aç şuraya gideceğiz.
Evet.
İşte Bodrum'a giriyoruz.
Çıkıyoruz.
Ürkütücü gör. Ay bize ürkütücü görünmüyor dostum. Çekilir misiniz? Bir de bana tavuk derler.
<laughs>
Girdik Bodrum'a. Bodrum'da bir şey. Bro ürkütücüymüş hakikaten. Örümcek ağlar falan.
Örümcek ağlar falan var.
Jerry ne yapıyorsun dostum sen burada? Büyükanne burada mı? Burada olabilir mi? Canlar şu an Jerry ile kalmayı seçtiler. Sanırım gidip hızlı bir şekilde yataklarımıza yatacağız. Sabah olunca da evimize gideceğiz diye düşünüyorum. Bu tarz oyunların devam etmesini istiyorsanız güzel bir şekilde beğeni atmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.